TRT Türk ekranlarından merhaba değerli izleyenler. Haberdar'a hoş geldiniz. Bizi Avrupa'dan, dünyadan ve ülkemizden takip eden bütün izleyicilerimize selamlarımızı gönderiyoruz. Bugün Fransa'ya gideceğiz. Canlı bağlantılarımızla Fransa iç siyasetini ve özellikle Afrika kıtasındaki son hamlelerini konuşacağız. Değerli izleyenler, Türkiye'de saatlerimiz 10'u gösteriyor. Haberdar başlıyor. İlk bağlantımızı Fransa'dan gerçekleştiriyoruz. Soissons Belediye Meclis Üyesi Hasan Doğmaz bizimle birlikte. Hasan Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk Uğurcan Bey. Teşekkür ederim. Size Fransa'dan bilgiler paylaşacağım bugün. Çok memnun oldum sizden.
Çok sağ olun. Çok sağ olun Hasan Bey. Öncelikle sıcak bir gelişmeyi soracağım. Fransa'da bir patlama meydana geldi maalesef. Bunun detaylarını sizden öğrenebilir miyiz?
Evet, Salı günü akşam saatlerinde Paris'te, 13. Paris'te çok şiddetli bir patlama gerçekleşti ve bunun ardından büyük bir yangın başladı.
Hı hı.
Bu yerleşim yerinde gerçekleşen yangının çıkma nedeni daha sonradan anlaşıldı ki iki tane yangın tüpünün patlamasıyla gerçekleşmiş bu patlama.
Hı hı.
Ve ne yazık ki iki tane daire kullanılamaz hale gelmiş ama tabii ki o işin iyi tarafı hiç kimse yaralanmadı ve ölü veya yaralı yok bu durumdan sonra. Tabii Paris'te bu tür olaylar pek nadir olduğu için böyle büyük çaplı bir olay olunca çok büyük dikkat çekiyor ve bütün Paris'te göründü.
Hemen akla tabii terör saldırısı mı ama korkulan olmamış çok şükür.
Tabii ister istemez bir de terör şüphesi uyandırdığı için de insanlarda bir tedirginlik oluşturdu ister istemez tabii.
Hı hı. Evet, biz de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim Paris'e. Siyasete dönecek olursak Barnier hükümeti mesaisine yoğun bir şekilde devam ediyor. Hasan Bey yeni bir bütçelendirme ve zam paketi üzerinde çalışıyor. Hem Avrupa Birliği ile uyumu arttırmaya yönelik hem kamu harcamalarını kısıtlamaya yönelik. Öncelikle bu paketin detaylarını sizden öğrenebilir miyiz?
Michel Barnier şöyle bir paket üzerinde çalıştığını açıkladı.
Evet.
Hükümetin şu andaki gelirlerinin çok kısıtlı olduğundan dolayı her alanda özellikle yüksek gelirli insanlardan vergileri artıracaklarını söylediler.
Hı hı.
Bunun üzerine tabii ister istemez halkın arasında büyük bir tedirginlik oluştu. Zaten hayat şartları son yıllarda çokça zorlaştı. Bununla birlikte mevcut Başbakan Michel Barnier eski Başbakan Gabriel Attal'la bir görüşme gerçekleştirdi. Ve bu görüşme nezdinde neler çıkacağı önümüzdeki günlerde belli olacak.
Hı hı.
Ama zaten Michel Barnier şu durumda hani tam ekibini de belirlemiş durumda değil. Çünkü kendisi bildiğiniz üzere mecliste en düşük milletvekiline sahip bir partiden geliyor.
Evet.
Ve Macron'un zaten kendisini seçmesi bazı solcu partilerde çok büyük tepki uyandırmıştı. Çünkü bildiğiniz üzere solcu koalisyon
Bu paketle birlikte Hasan Bey aslında Sol İttifak'ın da eleştirileri gelmeye devam ediyor. Yine keza Le Pen bize ihtiyaçları olacak şeklinde bir açıklamada bulundu. Barnier muhalefete ihtiyaç duyacak mı bu paket ve bundan sonraki çalışmalar için?
tabii ki ister istemez kendisi azınlıkta olduğu için çoğunluğu sağlayabilmek açısından yani ya sağın ya solun desteğini almak zorunda.
Evet.
Hani rakamsal olarak baktığımızda zaten tek başına bir şey yapması imkansız. Koalisyon kaçınılmaz görünüyor Fransa'da.
Hı hı. Evet, peki bu paketin içeriğinde genel olarak Avrupa Birliği ile daha uyumlu çalışma başlığı biraz daha dikkat çekiyor. Avrupa Birliği ile uyum denince de tabii Barnier akla geliyor. Barnier bildiğiniz üzere Avrupa Birliği'nde yüksek öneme sahip bir bürokrattı. Barnier Avrupa Birliği ile olan ilişkilerini nasıl yürütecek sizce?
Barnier zaten daha sonraki haberde de size ileteceğim gibi kendisi Fransa-Avrupa Birliği ilişkilerinde çok önemli bir kişiye sahip ve Fransa Avrupa standartlarından uzak olduğu için kendisinin önümüzdeki aylardaki en büyük çabası Fransa'nın Avrupa Birliği standartlarına gelmesidir.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Çünkü Fransa'nın şu andaki Avrupa Birliği'ndeki uygulanan vergilendirme ve sosyal harcama konusunda çok büyük bir uçurum olduğunu görebiliyoruz ve bu seviyeyi eşitlemeye çalışacağını öngörüyor Fransız gazeteciler.
Evet, Avrupa Birliği demişken Avrupa Birliği İç Pazar Komiseri Thierry Breton'un istifası da ülkede şaşkınlıkla karşılandı. Von der Leyen'le bir anlaşmazlık olduğu söyleniyor. Hatta Von der Leyen'in Macron'a yeni bir isim ataması konusunda istekte bulunduğu da gelen bilgiler arasında. Bunun detaylarını da sizden öğrenebilir miyiz?
Tabii Thierry Breton aslında Macron tarafından 2019'da bu mevki için önerilmişti ve mevkiye getirilmişti.
Evet.
Tabii kendisi yaklaşık 5 yıldır bu görevi yürütüyordu ama kendisini Ursula von der Leyen'le çok anlaşamadı. Çünkü açık sözlü ve Ursula von der Leyen'i çok açıkça eleştirdiğinden dolayı Ursula von der Leyen Macron'a şikayette bulunmuştu. Ama buna rağmen Macron kendisine devam edeceğini söylemiş.
Hı hı.
Ama son anda Macron değişikliğe gidip desteğini çekmiş ve Thierry Breton istifasını vermiş durumda. Bunun üzerine tabii arkada bir anlaşma olduğu söyleniyor ve Ursula von der Leyen'in Fransa'ya biraz daha yüksek yetki vermek için daha yüksek bir mevki vereceklerini açıklamış. Öyle gözüküyor. Ve bunun üzerine Fransa'dan eski Dışişleri Bakanı Stéphane Séjourné bu kabinede kendisine bir yer buldu dünkü açıklanan verilerde.
Hı hı.
Ve yani Ursula von der Leyen'in uyguladığı politika ve uyguladığı yöntemler Fransa'da sorgulara neden oldu.
Peki kamuoyunda nasıl karşılandı bu gelişme? Hem Almanya'nın Avrupa Birliği üzerindeki etkisi hem bu atama. Fransız kamuoyu bu durumu nasıl karşıladı?
Fransız kamuoyu bu konuya çok büyük tepki gösterdi. Çünkü yani sonuçta Ursula von der Leyen'in Fransa'nın seçtiği bir insanı nasıl görevden zorla iterek çıkartmasını anlayamadılar ve bununla çok kızdılar.
Evet.
Açıkçası zaten Fransa'nın geçen yıllarda da çok Almanya'nın peşinden gittiği söyleniyordu ve bu olayla beraber bu gözlemler bir kademe daha yükselmiş oldu.
Evet. Peki yeni atanacak olan bürokrat bu konu hakkında neler söylersiniz?
Stéphane Séjourné zaten kendisi bir süredir Dışişleri Bakanlığı'nı görevini yürütüyordu.
Séjourné.
İşte yeni başbakanla beraber yeni kabinede kendisine yer bulamadığı için Macron kendisini buraya atadı. Fransız kamuoyunda kendisinin çok güzel bir imajı yok çünkü kendi konuşma tarzıyla çok hata yapıyordu. Fransızca'da da dahil olmak üzere. O yüzden bakalım önümüzdeki günlerde nasıl bir görev alacak. Daha hep beraber izleyeceğiz.
Biz de takip ediyor olacağız. Bir de 2017 seçimlerinde gündeme gelen McKinsey yolsuzlukları tekrar Fransa'da gündeme geldi. Sizden öncelikle bu yolsuzluk iddialarının detaylarını anlatmanızı isteyeceğim. <clears throat> Ve neden şu an tekrar gündeme geldi McKinsey'nin yolsuzluk iddiaları?
McKinsey şöyle bir danışmanlık şirketi aslında.
Evet.
Kendisinin Cumhurbaşkanı Macron'a çok eskiye dayanan bir bağlantısı var. Kendisi Cumhurbaşkanı Sarkozy döneminde bu danışmanlık şirketinde tanışıyor pardon. Ve bu süre esnasında öyle büyük ilişkiler gelişiyor ki bunlarla. Bu McKinsey grubu hani gönüllü olarak hiçbir ücret almadan Macron'un seçim kampanyasına doğrudan destekte bulundukları ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ve bunun asıl amacının ise daha sonra devletten kontratlar almak olduğu öğreniliyor. Çünkü baktığınız zaman Fransa'nın birçok bakanlığı Macron'un ilk döneminde birçok çalışma gerçekleşmişler bu McKinsey grubunla. Ve işin ilginç tarafı ise yani McKinsey'nin Fransa hükümetine yani bakanlıklarına sunduğu 200 sayfalık dosyalar için aldığı miktarlar çılgın rakamlar.
Evet.
Bir dosyanın ücreti mesela 400 bin euro. Başka bir mesela emeklilik bürosu için hazırlanan bir dosya 900 bin euro. Ve ayrıca bu hazırlanan dosyalar mesela 900 bin euroluk dosya emeklilik bürosu için hiç kullanılmamış. Çünkü öngörülen bir yasa tasarısı için bu çalışma yapılmış McKinsey tarafından ve McKinsey'nin bu dosyası kullanılmamış. Yani bildiğiniz 900 bin euro çöpe gitmiş.
Hı hı.
Tabii işte Macron'un bu Kara para aklama ve vergi kaçırma olayları da var bu McKinsey hakkında. Çünkü McKinsey son 10 yıldır Fransa'da hiçbir şekilde vergi ödememiş. Bu da ayrıca tepki uyandıran nedenlerden biri.
Savcılıkta bir soruşturma başlattı değil mi Hasan Bey?
Aynen, savcılıkta şu anda iki tane soruşturma yürütülüyor. Yani bir tanesi savcılıkta, bir tanesi de Fransız senatosunda. Yani üzerine çok düşürmüş durumda şu McKinsey meselesinin. Daha önce bu 2022 seçimlerinden önce gündeme gelmişti ama son günlerde Fransız Devlet Televizyonu'nun gerçekleştirdiği bir araştırma, bir röportajla beraber çok önemli detaylar da ortaya çıktı.
Hı hı.
Dediğim gibi bu dosyalara ödenen miktarlar ve hangi bakanlığın ne çalışmaları yaptığı ortaya çıktı ve Macron'a çok büyük tepki uyandı. Fransız kamuoyunun bu denli zorluklar çektiği günlerde bu kadar çöpe para atılmasının anlamsız ve yani ihanet olduğunu olarak gözlemledi Fransız halkı.
Evet. Yapılan bu soruşturma sonrasında hükümetten de danışmanlık şirketlerine verilecek ücretlerin %15 oranında düşürüleceğine yönelik haberler de çıktı. Peki sizce yeni kabine arayışında Barnier'in atanmasından sonra bu haberlerin çıkması tesadüf mü?
Ya, tesadüf o, bence değil çünkü sonuçta Fransa'da bu kamuoyunu biraz gözdağı da vermek istiyor. Sonuçta sonuçlarını herkes gördü ve bütün artık bakanlıklar hani ihtiyaçları olsa dahil bu danışmanlık kabinelerinden uzak durmaya çalışıyorlar.
Evet.
Hani bu limit getirilse dahil hepsi de uzak durmaya çalışıyor. Sonuçta çünkü en büyük soru şu, hani bizim bakanlıklarımızda kabiliyetli insanlarımız yok mu? Neden özel bir kuruluşa gidip danışmanlık yapıyoruz? Mesela bu hazırladığınız raporları, dosyaları kendi memurlarımız hazırlayamaz mı dercesine tepkiler uyandı. Bir. İkincisi de <clears throat> yani sonuçta analiz yaptığınız zaman bu McKinsey'nin araştırdığı raporlarda mesela genelde herkes ulaşabileceği uluslararası verileri topluyorlar. Mesela diyelim Türkiye'nin verilerini topluyorlar, Almanya'nın verilerini topluyorlar ve bunlarla karşılaştırma yapıp bunun üzerinden Fransız hükümetine teklifte bulunuyorlar. Yani bunu herhangi bir Fransız memur da yapabilir düşüncesinde yani Fransız kamuoyu. O yüzden 9 yani milyonlara ulaşan meblağların bu McKinsey'e aktarılması, ayrıca bu McKinsey'nin de Fransa'da hiçbir şekilde vergi ödememesi gerçekten çok büyük tepki uyandırdı. O yüzden de Michel Barnier'in seçildiği, başbakan seçildiği bu dönemde bu haberlerin öne çıkarılıp kendisine bir mesaj verilmesi bence hiç de anlamsız ve yersiz değil.
Tesadüfi değil. Hasan Bey, son olarak Soissons'da yaşayan Türkleri, siz de belediye meclis üyesi olarak görev yapmaktasınız. Türkleri soracağım. Soissons'da hayat nasıl gidiyor?
Sonrasında hayat gayet güzel gidiyor. Güzel bir Türk toplumumuz var.
Hı hı.
Hani dayanışma içinde yaşıyoruz. Kendimiz burada bir takım faaliyetler gerçekleştiriyoruz.
Çok güzel.
Tabii yeni nesil, jenerasyon gençlerimiz kendileri biraz daha sosyal hayata daha etkin yaklaşıyorlar.
Hı hı.
O yüzden bu üçüncü nesil Fransa, üçüncü, dördüncü nesil olaraktan hani Fransız toplumuna biraz daha kendimizi gösterip, kültürümüzü tanıtıp biraz daha entegre olmaya çalışıyoruz bir önceki nesillere göre.
Evet.
Ama her şey çok iyi gidiyor. Şükür yolunda diyelim.
Biz de selamlarımızı iletelim Hasan Bey. Değerli katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim Uğurcan Bey. İyi günler.
İyi günler. Değerli izleyenler, Fransa iç siyasetini konuştuk. Şimdi Strasbourg'a gideceğiz. Gazeteci Ömer Aydın bizimle birlikte olacak. Ömer Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Uğurcan Bey hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyiz. Havalar da güzel. Aslında bugünlerde fırtına bekleniyordu Avrupa'nın doğusunda.
Hı hı. Evet.
Malum Macaristan başta olmak üzere, Romanya, Macaristan başta olmak üzere birçok ülkede sel felaketleri, su baskınları yaşanıyor. Bugünlerde de aslında Fransız Meteoroloji İdaresi'ne baktığımızda Fransa'da bu bölgelerde yine aşırı yağışlar bekleniyordu. Fakat şu an havada bulut yok desek yeridir. Oldukça da güzel, biraz rüzgarlı bir hava var. Onun dışında sezon başlangıcı diyelim.
Hı hı.
Okullar açıldı, üniversiteler yavaş yavaş açılıyor. Biz de aslında beylik deyimle rutinimize geri dönmeye başladık yavaş yavaş.
Çok güzel Ömer Bey. Biraz önce bağlantımızda Hasan Bey'le iç siyaseti konuştuk. Takip ettiyseniz sizin değerlendirmeleriniz nasıl olacak? Son gelişmelerle alakalı.
Tabii ki Fransa bütün yazı bir krizle geçirdi.
Evet.
Bir tarafta Paris Olimpiyatları ile uluslararası arenaya çıkan bir Fransa söz konusuydu. Fakat içeride bir kriz devam etti. Seçimler yapıldı, Avrupa Parlamentosu seçimleri, daha sonra Meclis Cumhurbaşkanı Macron tarafından feshedildi. Çok sürpriz bir karardı ve <clears throat> hükümet istifa etti, istifa kabul edilmedi. Daha sonra bir 10 gün sonra istifanın kabul edildiği açıklandı Cumhurbaşkanı tarafından. Bir yaz dönemini istifa etmiş bir hükümette geçiren bir Fransa'yla karşı karşıyaydık. Ve daha sonra bir başbakan atandı 12 gün önce ve başbakanın yeni kabineyi oluşturması bekleniyor. Fakat Fransa'nın krizleri de artıyor. Fransa'nın sorunları, problemleri de gittikçe <clears throat> artıyor. Böyle bir ortam söz konusu. Başbakan neredeyse 2 hafta olacak. Başbakan atandı. <clears throat> Daha önceki yayınlarımızda bunu da konuşmuştuk.
Evet.
İlk sırada değil, ikinci değil, üçüncü değil, son sırada gelen bir partiden Cumhurbaşkanı Macron başbakan seçti <clears throat> ve Bu yine Fransızların sokağa dökülmesi için yeterli bir gerekçeydi aslında.
Evet, evet.
Şimdi Başbakanın kabine oluşturması bekleniyor fakat burada da yine biraz önce Fransa'daki gazetelerin manşetlerine göz attım ve krizin gittikçe derinleştiğine dair yorumlar söz konusu.
Derinleşen.
Bir tarafta siyasi kriz, diğer tarafta da ekonomik kriz söz konusu. Tabii ki Fransa'da özellikle bütçenin oluşturulması noktasında <clears throat> önemli bir krizin, bir sorunla karşı karşıya olduğu gözleniyor Fransa'da.
Evet.
Çok ilginç bir durumdan bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Michel Barnier'in Ekonomi Bakanlığı için düşündüğü isim üzerinde bugün özellikle bir tartışma söz konusu. Laurent Wauquiez, Merkez Parti'nin eski başkanı, aynı zamanda da Lyon bölgesinin, Rhône-Alpes bölgesinin bölge başkanı olarak görev yapan kişi, eyalet başkanı <clears throat> diyebiliriz daha iyi anlaşılabilmesi açısından. Laurent Wauquiez Ekonomi Bakanı olarak ismi geçiyor, adı geçiyor Barnier kabinesinde.
Hı hı.
Fakat bu kişi daha yeni bölge başkanı olduğu olarak görev yaptığı sırada ki yolsuzluklardan, aşırı harcamalardan dolayı soruşturma geçiren bir isim. Yani
Her gelişme yeni bir krize gebe diyebiliriz anladığımız kadarıyla Ömer Bey.
tabii ki yani görev yaptığı bölgede ekonomiyi yönetemediği için hakkında soruşturma açılan bir kişinin Ekonomi Bakanlığı koltuğuna oturması, getirilmesi söz konusu.
Evet. Adı geçmesi yeni bir krize
Benzer krizler, benzer gelişmeler söz konusu. Öyle görünüyor ki bu birkaç hafta devam edecek olan bir hükümet kurma çalışmaları, kabine kurma, oluşturma çalışmaları söz konusu olacak. Fakat bununla da bitmiyor. Yeni kabinenin meclisten güven oyu alıp almayacağı da tabii ki sürekli olarak tartışılacak bir durum olacak.
merak konusu olacak Ömer Bey. Biraz da dış ilişkilere bakacak olursak Fransa'nın özellikle Afrika kıtasındaki son hamlelerini soracağım ama onun öncesinde Afrika kıtasındaki ülkeler 60'lı yıllar itibariyle, daha sonra 2000'li yıllar itibariyle ve son yıllarda özellikle hem siyasi bağımsızlıklarını hem ekonomik bağımsızlıklarını hem de kültürel bağımsızlıklarını kazanmaya devam ediyor. Bu konu hakkında ne düşünürsünüz? Bize böyle bir geçmişten günümüze bir Afrika bilgilendirmesi yapabilir misiniz?
Tabii ki <clears throat> Fransa ve Afrika
Özellikle Fransa'nın daha çok etkili olduğu ülkeler noktasında.
Fransa ve Afrika dediğimiz zaman 1600'lü yıllara dayanan bir geçmiş söz konusu. Köle ticareti, Afrika'nın yeraltı ve yerüstü kaynaklarının yağmalanması şeklinde ifade edebileceğimiz bir geçmiş söz konusu ve 1830'lu yıllardan itibaren de Fransa'nın bölgedeki işgalleri söz konusu.
Hı hı.
Afrika hem Sahra altı hem de Mağrip ülkeleri olarak gittiğimiz Fas, Tunus ve Cezayir gibi ülkelerin işgali söz konusu. 1850'li yıllarda bu işgaller artık bu bölgelerin Fransa toprağı sayılması, Fransa'ya bağlanmasıyla gerçekleşti.
Evet.
Ve 100 yıl süren bir kanlı bir dönem söz konusu. Fransa mevcut Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un <clears throat> özür dilerim, Cezayir özelinde itiraf ettiği gibi savaş suçları, insanlığa karşı suçlar işlemesi söz konusuydu.
Evet.
Binlerce, yüz binlerce, milyonlarca kişinin, kadın, çocuk ve sivilin katledilmesiyle sonuçlanan bir
Ama herhangi bir aksiyon alınmadı Ömer Bey. Cezayir tarafından da buna yönelik eleştiriler geliyor. Evet, Macron tanıdı, telaffuzda bulundu ama Fransa'dan bir tazminat ve özür bekliyor Cezayir. Bu konu hakkında herhangi bir gelişme var mı?
Tabii ki şu an mevcut durumda Fransa ve Cezayir ilişkilerinin bu kadar kötü olmasının, krizin devam etmesinin sebebi de bu zaten.
Evet.
Macron bir kapı araladı aslında 2019 yılında yaptığı açıklamada Fransa'nın bölgede savaş suçları veya <clears throat> Cezayir'de insanlığa karşı suçlar işlediğine dair bir açıklamada bulundu. Fakat bunun sonucu gelmedi. Açılan, aralanan kapı sonuna kadar açılmadı. Cezayir'in Fransa'dan beklentileri söz konusu, özellikle tazminat konusunda veya bir soykırımın tanınması konusunda Fransa'dan beklentileri söz konusu.
Hı hı.
Fakat Fransa yönetimi bu konuda daha fazla adım atmadı ve yeteri kadar cesur davranmadığına dair eleştiriler söz konusu. 1960 yılında zaten buradaki Cezayir başta olmak üzere ülkelerin, Afrika ülkelerinin <clears throat> bağımsızlığını kazanmalarıyla itibaren yeni bir dönem başladı. Aslında siyasi anlamda Afrika ülkeleri, Fransa'nın sömürgesi olan 15'ten fazla Afrika ülkesi belki bir ülke olarak bağımsızlık kazandılar.
Hı hı.
Siyasi anlamda sınırları çizildi. Cetvelle çizilmiş şeklinde bir sınırlar ortaya çıktı. Fakat kültürel ve ekonomi anlamında bu ülkelerin Fransa'ya bağımlılıkları devam etti. Yani yeni tip,
Fas'la Cezayir arasında bir Batı Sahra gerginliği devam ediyor Ömer Bey. Fransa da Fas'ı destekliyor. Cezayir de bu konuda eleştirilerini devam ettiriyor Fransa'ya karşı. Tarihten günümüze devam eden bu süreç aslında da günümüzde de devam ediyor diyebilir miyiz? Hem ekonomik...
Tabii yani
Buyurun.
<clears throat> Fransa bu bölgelerdeki siyasi anlamda veya harita anlamında Sömürgeleştirmeyi sona erdirdi. Fakat kültürel anlamda, ekonomik anlamda sömürge uygulaması devam etti. 2000'lere kadar, 2010'lara kadar. Bu dönemde de yeni bir uyanış söz konusuydu Afrika'da. Afrika ülkelerinde Fas ve Cezayir arasındaki Batı Sahra krizi yine burada Fransa'nın Fas tarafını tuttuğunu görüyoruz. Fas'ın tezlerine destek veren bir açıklamada bulundu Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron.
Evet.
Tabii bu yine krizi daha da artıran, Fransa ile Cezayir arasındaki krizi iyice tırmandıran bir gelişme oldu. Aslında şöyle bir bilgi de vermek istiyorum. Fransa Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun'un Fransa ziyareti planlanmıştı. 3 yıl önce Fransa'yı, Paris'i ziyaret edecekti. Bu ziyarette belki de buzların eritilmesi hedefleniyordu. Fakat ziyaret tarihi açıklandıktan sonra yine bir...
Buzlar pek erimeyecek gibi Ömer Bey. Çünkü yani bu iki ülke her konuda karşı karşıya gelmeyi başarabiliyor günümüzde. Özellikle hatta siz de sosyal medya hesaplarında paylaşmışsınız. Bir Cezayir fındık ezmesi markası Fransa'da yasaklandı. Çok büyük şaşkınlıkla karşılandı aslında. Bu iki ülke her konuda bir şekilde karşı karşıya gelmeyi başarabiliyor özellikle günümüzde. Çünkü Fransa kazanımlarını kaybetmek istemiyor. Cezayir'de bağımsızlık mücadelesine, ekonomik bağımsızlık mücadelesine devam ediyor. Her konuda bu iki ülke karşı karşıya gelmeye devam ediyor.
Evet, tabii ki <clears throat> çok son derece güncel bir konuya değindiniz.
Evet.
Fransa ile Cezayir arasında yeni bir kriz başladı. El Morcan isimli bir kremalı fındık ezmesi diyebiliriz.
Hı hı.
Ekmeğe sürülerek gelen bütün dünyada da son derece farklı markaların söz konusu olduğu bir yeni bir ürün ve Cezayir'de yok satan bu marka Fransa'ya da gelmeye başladı. Tabii ki Fransa'da çok büyük bir, çok önemli bir oranda Cezayir <clears throat> diasporasının olduğunu hatırlatalım seyircilerimize.
Evet.
Tabii bunun Fransa'da başta önce Cezayir göçmenleri veya Cezayir diasporası arasında, daha sonra da Fransız halkı arasında çok büyük bir talep gördüğünü belirtelim. El Morcan isimli ezme Fransız televizyonlarında bile, yani stüdyoda bütün konukların canlı yayında tattıkları ve son derece lezzetli buldukları bir ürün tabii yok satmaya başladı. Hatta sosyal medya üzerinden elimde 10 kutu var, 10 paket var, şu kadar açık artırmaya çıkartıyorum şeklinde gelişmeler, <clears throat> olaylar söz konusuydu.
Evet.
Tabii Fransa ürünün Fransa'ya ithalini yasakladı. Yasaklama nedeniyle Avrupa Birliği'nin koymuş olduğu kotalar, yani mesela Avrupa Birliği dışından et ve süt ürünleri ithal edemiyorsunuz. Mutlaka <clears throat> bu ürünlerin Avrupa Birliği içerisinde üretilmesi gerekiyor.
Evet Ömer Bey.
<clears throat> Bu noktada da şöyle bir gelişme daha söz konusu. Şirketin Cezayir'de ürettiği bu ezmede kullandığı sütlerin Fransa'dan Cezayir'e ithal edildiği ortaya çıktı. Yani Fransa kendi sütlerine karşı bir ambargo uygulamış oldu. Böyle ilginç gelişmeler söz konusu.
Evet, biz de bu fındık ezmesi krizinin takipçisi olacağız ayrıca Ömer Bey. Son olarak biraz daha güneye inecek olursak Sahel bölgesi ittifakındaki ülkeleri soracağım. Malumunuz burada Fransa'nın geçmişten günümüze çok yüksek bir etkisi söz konusu ama bölge ülkeleri Burkina Faso, Mali ve Nijer tabiri caizse Fransa'yı oradan uzaklaştırdı. Ve onun boşluğunu da Rusya ve Çin çok güçlü bir şekilde doldurdu. Son olarak süremizin de sonuna geliyoruz. Sahel bölgesi ittifakını ve bölge ülkelerindeki Fransa etkisini de sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki Fransa'nın Afrika'da etkisinin gittikçe azaldığını söylemiştik. Ama şunu da ekleyelim, sadece Afrika'da değil, mesela bugünkü benim bir gazeteci olarak gündemimde şu iki madde de var.
Evet.
Yeni Kaledonya'da, yani Pasifik'te, Avustralya civarlarında Fransa'nın sömürge toprağı olan, Fransa'ya bağlı olan Yeni Kaledonya, 17 bin kilometre uzakta Fransa'dan.
Hı hı.
Buradaki yaz boyunca devam eden Fransa karşıtı hareketler devam ediyor.
Hı hı.
Burada çıkan gösterilere liderlik ettiği belirtilen 7 kişi, 7 bağımsızlık yanlısı halk önderi diyebiliriz. Bunlar tutuklanarak Fransa'ya getirilmişti. Fransa'da 7 ayrı cezaevinde şu anda tutuklu bulunuyorlar.
Evet.
Herhangi bir yargılamada söz konusu değil. Bir diğer kalkışma diyelim veya bağımsızlık yanlısı <clears throat> gösteriler Martinik'te başladı. Dün akşam Martinik'teki Fransa valisi sokağa çıkma yasağı ilan etti. Burada tabii ki Fransa'ya karşı gösteriler söz konusu. Martinik'in de nerede olduğunu söyleyelim, Karayipler'de, yani Amerika kıtasının tam ortasında.
Tabii.
Sadece buralarda değil, sadece Afrika'da değil, dünyanın her tarafında Fransa'ya karşı gösterilerin veya bağımsızlık yanlısı gösterilerin arttığını söyleyebiliriz.
Gösteriler devam edecek. Aslında Barnier hükümeti kurulduktan sonra bence Fransa'nın ajandası da biraz daha dünyanın her köşesinde olan bağlantılarını, gücünü kuvvetlendirmeye yönelik olacağını şimdiden öngörebiliriz Ömer Bey. Süremizin sonuna geldik. Değerli katkılarınız için çok teşekkür ederiz. Strasbourg'a da çok selamlar Ömer Bey.
Ben teşekkür ederim. Sizlere de kolaylıklar dilerim. Baş üstüne.
Çok sağ olun Ömer Bey. Değerli izleyenler, Haberdar'ın bugünlük sonuna geldik. Fransa'ya bağlandık. Fransa iç siyasetini ve dış politikasını değerlendirdik. Yarın yine aynı saatte Türkiye'de saatlerimiz onu gösterince sizlerin karşısında olacağız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.